Arkadaşlar merhaba. Ee, bu makinemizde O C B Mikromatik kalın saran bir makinemizdir. Malzemeler birinci sınıf malzeme kullanılmıştır. Şu şekildedir. Makinemizi şöyle de göstereyim. Makinemiz yine bas çektir. Ee, kartımız buradadır. Şu şekilde, e, soketimiz vardır. on iki e, voltta çalışmaktadır. Şöyle altında göstereyim hatta çevirmişken makinenin. Şu şekilde switchlerimiz, e, kaliteli switch kullanılmıştır. Küçük siyah switchlerden kullanılmamıştır. E, makinemiz bu şekildedir. Bu da, e, kalın saran makinedir. Tercih meselesidir. O topmatiklere göre daha sessiz çalışır bu makine. Bu yüzden, e, apartmanda çalışan kişiler bazıları özellikle tercih etmektedir bu makineyi. Ayrıca e, tütün biraz daha az gittiğini söylemekteler saran kişiler. Ben sarıcı olmadığım için bilmiyorum. O konuda bilgim yok. Ancak makine güzel makinedir. Topmatik'te zaten aynı eşdeğerde bir makinedir bu da. Bilen bilir bu makineyi de. Makinenin kalitesi ortadadır. Herkese hayırlı olsun.